Ben Ronaldo olarak benimle evlenir misin? Her golü sana atarım. Lan Messi geldi. <laughs> Bu nikah olamaz. Evet, evet, evet. Oldu bile Messi, kendine gel. Ben zenginim, benle evlenmeyecekti de kimle evlenecek? Kızlar parayı sever. Kızlar parayı sevmez. Ama bazı karaktersiz erkekler de tüm kızları sever. Mesela senin gibiler. Arkadaşlar neyse ne yapak diyor. Şurada iki tane çocuk var. Onları trolleyebiliriz yani. Yani. Gözlüğün şaka mı? Şu gözlüğe bakar mısınız? Bu gözlüğü takanlara gıcık olan tek ben miyim gerçekten? Troll avatar yapalım diyor. Troll dediniz benim kalbimden vurdunuz gerçekten aşkım. Troll derseniz benim kalbimden falan vurursunuz yani. Kız da hashtag hashtag random diyor yani. Ben dedim ki ay troll avatar da. Bu mu? Ne kadar troll be. Aşırı troll değil mi arkadaşlar? Biri Ronaldo oldu. Şaka mı? <laughs> Troll avatarmış vay be. Neler yapıyor çocuklar görüyor musunuz aşkım? Mala falan benziyorsunuz dedim. <laughs> Şuna bak. Bir de Messi oluyor arkadaşlar. <laughs> Aşko. Acayip hayvanlara benzeyin. Ay, Messi? Aşkım ne yapıyorsun böyle? <laughs> Messi'yi zayıf yapıp Ronaldo'yu kilolu yapıyorlar. Ya Rabbi kaslı yapıyorlar. Sakallar halis mi Messi'ciğim? <laughs> Ağza bak ağza. Ronaldo'nun ağzına bakın ya. Bu adamın bu kafayı kim yaptı ya? Hangi kafada yaptınız gerçekten çok merak ediyoruz değil mi arkadaşlar? Ağza bak. Kuş sıçtı sanırım. <laughs> Ağza bak ağza sanki bir mağaza. Canım benim Messi'cim, Messi'cim. Dur dedim arkadaşlar. Hanginiz daha troll puanlayayım? <laughs> Hangisi daha troll arkadaşlar? Ronaldo mu Messi mi? Messi mi Ronaldo mu? Bakın bakalım. Güya troll avatar yaptılar ya arkadaşlar. Kendi çarplarında falan. Allah Messi diye bağırıyor. Deli ya. Kafadan kontaklaşmış herhalde bu ya. Bu gerçekten kafadan kontak arkadaşlar. Ne yaşıyorsunuz lan siz? Kendinize gelin lan. <laughs> Sen dedim Ronaldo'ya. Ay Ronaldo'cum Ronaldo'cum ağzınız çok güzel ya. Nerede yaptırdınız acaba? Hangi estetik doktorunda? Söyleyin de asla gitmeyelim o doktora. <laughs> Futbol maçı yapalım dedim arkadaşlar. Hadi bakayım. Bol maçı yapın. Yapın lan. Adamı nasıl etmeyin ha. Çabuk yapın. Burada canımı sıkmayın benim. Allah Allah. <laughs> Messi'nin kafaya bak arkadaşlar. Troll avatar bu. Troll yapıyoruz diyor. Hmm, öyle mi? <laughs> Troll, troll yaparken trollenmek ne demek biliyor musunuz? Şu anda onu yaşıyorsunuz. Maç için ayrı diyor. Tamam gelin hadi dedim gel. Ben bunları bir maç yaptırayım arkadaşlar. Allah'ım. Messi Ronaldo'yu taşıyor. Nasıl bir dünyamın saçmalık seviyesi bu ya benim? Böyle bir şey olabilir mi normalde? Messi Ronaldo'yu taşıyor. Yani olabilirmiş demek ki arkadaşlar. <laughs> En iyisi bizim Arda Güler ama yani. Ben Arda Güler ama ben gülmem. <laughs> <laughs> Ronaldo biliyor musun bizim Arda Güler seni geçti. Ha ha ha. Kıskanma kıskanma. Kıskanma, çalış senin de olur yani. <laughs> Tamam arkadaşlar, maç yapacaklar. Hadi Messi. Hadi Ronaldo. Hadi. Sen bu kale diyor. Gol atarsın aşko dedim. <laughs> Gol atarsın. Haydi Messi, haydi Ronaldo, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Lan Ronaldo yattı ya. Yattığım yerden gol atarım diyor sana arkadaşlar. Öbürü de öyle diyor. Ben başlıyorum diyor. Dur bakalım. Biz niye ortada geziyoruz? <laughs> Kız görünce erkolar. <laughs> Ben başlıyorum diyor. Hadi başla bakayım. Ronaldo yatmaya gelmiş be dedim. Valla valla Messi de yatmaya gelmiş. Yattığım yerden gol atarım diyor. Bakalım arkadaşlar atacak mı? Ronaldo Messi topu kafasıyla aldı. Hemen geliyor mu bakalım. Hadi Messi hile diyor. Ay Messi'nin kafa gitti dedim arkadaşlar. La topu kendine çekiyorsun diyor. Ne yapacak? Tabii kendine çekecek. Ne yapacak? Mesela ya ne yapması gerekiyor? <laughs> Kendine çekmeden çocuk nasıl gol atsın? Kafan mı iyi senin canım? Canım kafan mı iyi? İyi hadi kafası arkadaşlar. Bırak topu diyor. Yo diyor. Kavga, burada bile kavga ediyorlar ya. Brookhaven'da bile Messi ile Ronaldo kavga ediyor. Fark ettiniz mi? Kim gol atar arkadaşlar sizce? Hadi bakalım. Messi aldı. Ronaldo aldı. Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo. <laughs> Yeter diyor. Messi mi Ronaldo mu? Messi de mi top? Messi de top. Messi de top. Evet, evet. Messi, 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 Messi. <laughs> Messi atabilecek mi? Ronaldo mu atacak yoksa? Bırak topu diyor. Bırakamaz ya. Niye bıraksın? Manyak mısın? Aa, böyle bir maç mı olur Ronaldo? İlla, illa hile yapıyorsun ha sen de. Çekme topu diyor. Çeker ama adamın orada olması gerekiyor. Hadi, hadi, hadi gol, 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 gol. <laughs> Sende olsun top diyor. Burada anlaşamıyorlar ki bunlar. Messi saha dışına çıktı bir kere. Olacak iş mi? Saha dışından geri devam ediyor. Dur. Bu kez de yine yattılar arkadaşlar. Tamam. Messi mi Ronaldo mu? Messi mi Ronaldo mu? <laughs> Sen çekme diyor. Dur bakalım kim gol atacak lan, ben de merak ettim. Messi, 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 Messi. <laughs> Evet, ikisi de. Dur, dur. Kim atacak? Attı mı? Atıyor mu? Attı mı? Atıyor mu arkadaşlar? Gol atana öpücük dedim. Ronaldo attı. Muah. Mucuk. Ronaldo attı arkadaşlar. Öpücüğü hak etti. <laughs> Messi arkada hala. Ronaldo attı çünkü. Messi burada. <laughs> Allah diyor da, tövbe estağfurullah. <laughs> Öptüm diye Allah diyor. Ay Messi küstü gidiyor. Gol atana öpücük dedim, Messi küstü gitti. Bak gidiyor.
Lan niye küsüyorsun şimdi ya? Senin küsmenle mi uğraşacağız biz? Gerçekten aşkım. <laughs> Messi ya, ağlayacaksan oynama. Oynamayalım gerçekten yani. Ağlayacaksın oynamayalım değil mi arkadaşlar? Face'imi değiştiren bari ya. Bu ne böyle bir face? Şaka mı bu face? Kızım bu Messi gitti. Ronaldo oradan gidiyor. Dur şunları bulayım gelim arkadaşlar ben. Hemen geliyoruz. <laughs> Messi burada arkadaşlar. Ne yapıyor ben de bilmiyorum. Git küsüm diyor. Lan Messi. Kendine gel oğlum. Oğlum dünya sıralamasındaki adamın yaptığı hareketlere bak ya. Bu adam halis midir? <laughs> Beni öpmedin, onu öptün. Lan tek sorun bu mu sence? Benim ağzımdaki çöp şaka mı? Tek sorun bu mu sence? Sence bu mu gerçekten? <laughs> Messi'nin kafa çok iyi arkadaşlar. Messi sen futbol oynama bir daha. Kafan bir geli bir gidi. <laughs> Ay Allah'ım ya, sesimden de konuşamıyorum, şaka mı? Polise şikayete geldim, o mu ben mi diyor. Lan Ronaldo mu Messi mi diye beni seçtiriyorlar lan. Bu çocuk kimmiş? Messi iyidir diyor. Messi iyi hoşsun da boşsun be. <laughs> İyi hoşsun da boşsun be. Ronaldo. Ronaldo iyi diyor. Oha Messi lan ben diyor da. <laughs> Ben iyiyim diyor. Burada aşırı kavga var. <laughs> Ronaldo mu? Arkadaşlar yorumlarda yazın. Ronaldo mu Messi mi? <laughs> Messi diyor. <laughs> Kapa çeneni diyor. Lan <laughs> sus diyor da kız beni kiss yapacak. Lan ben seni ne zaman öpeceğim dedim. Ha? Vay be. <laughs> Bu arada yabancı çocuk. Gu hadi diyor arkadaşlar. Hadi git diyor. Beleş. <laughs> Bu da gelmiş aşkım. Merhaba Ronaldo. Merhaba. Hi diyor arkadaşlar. Ronaldo iyi diyor. Ronaldo kızı ayar- ayarladın demek. Allah'ım ya Rabbim. Ne yaşıyor bunlar arkadaşlar? Ayarlamak ne kelime? Evleniyoruz. Benle mi? <laughs> Ben takım Ronaldo. Çocuk da Ronaldo. Eşim o benim diyor. Ronaldo mu Messi mi? Kıza soralım. Bu da diyor ki sen takım Messi. Bu çocuk bu arada Türk değil arkadaşlar. Çeviriden çeviriyor yani. Ay Ronaldo'nun ağzına bak ya. Sanki bir mağaza yani. <laughs> Adamın nasıl bir kafayı yapmışlar görüyor musunuz arkadaşlar? Şaka mı? Dur Messi ile şunu diyeyim. Ronaldo. <laughs> Bu kız benimle dalga geçiyor ya. Sen çocuk gibi küsüyorsun ya. Çocuk mu avutacağız bu yaştan sonra? Nikaha diyor. Nikaha gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Şaka mı? <laughs> Bir Ronaldo ile evlenmediğim kalmıştı ya Brookhaven'da. <laughs> <laughs> Ah Ronaldo ah, ne hallere düşürdün bizi. Lan bu çocuk da geldi bizim düğüne. Şaka mı? Ronaldo beni ekle diyor. Düğünde düşündüğü şeye bak. Dur evleniyoruz diyor arkadaşlar. <laughs> Ya bu, bu ay şaka mı? <laughs> Allah'ım, Ronaldo damatlık giydi. Neyse ben de gelinlik giyeyim bari. Gelin olmuş gidiyorsun. Ben Ronaldo olarak benimle evlenir misin? Her golü sana atarım. Lan Messi geldi. <laughs> Bu nikah olamaz. Evet, evet, evet. Oldu bile Messi, kendine gel. Ben zenginim, benle evlenmeyecekti de kimle evlenecek? Kızlar parayı sever. Kızlar parayı sevmez. Ama bazı karaktersiz erkekler de tüm kızları sever. Mesela senin gibiler. <laughs> Aha diyor, o kadar gol attım bu kadar golünü görmedim diyor. <laughs> Gel özür karım diyor. Özür diliyor arkadaşlar. Sus lan. Thomas. İkiniz de evlisiniz. <laughs> Doğru lan diyor. <laughs> Ya doğru zaten. O yüzden ikinizi de terk ediyorum. Aşkım. Bye. <laughs> Ronaldo'nun ağzı açık kaldı. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.